Fenerbahçe'nin Al Nassr'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı Kolombiyalı forvet Jhon Duran, kulüp televizyonuna özel açıklamalarda bulundu. Yeni bir sayfa açtığı için mutlu olduğunu dile getiren Duran, Sarı lacivertli kulübe geliş sürecini, Jose Mourinho ile olan ilk temaslarını ve takım hakkındaki duygularını aktardı. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp, ilk olarak duygularını dile getiren 20 yaşındaki golcü, burada olduğum için çok mutluyum, Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Çok büyük bir teknik direktörümüz ve çok iyi futbolcularımız var. Taraftarlarımızın gerek sokaklarda gerekse sosyal medyada göstermiş oldukları sevgi benim için çok önemliydi. Bir an önce takımımızın hedeflere ulaşmasına yardım etmek için sabırsızlanıyorum, dedi. Hedefleri duyunca Fenerbahçe'yi seçtim. Transfer sürecine dair de konuşan Duran, farklı ülkelerden teklifler vardı ama ben buraya gelmek istedim. Kulübümüzün projesini, teknik direktörümüzün hedeflerini duyduktan sonra buraya geldim. Çekişmeli bir ligde yer alarak, şampiyonluk için savaşacağım. Türkiye Ligi önemli bir lig, ayrıca takım olarak Şampiyonlar Ligi'ne de katılmak istiyoruz. Dolayısıyla buraya gelmemin en iyi seçenek olacağını düşündüm ve vermiş olduğum karardan dolayı da çok mutluyum, şeklinde konuştu. Mourinho dünyanın en büyük teknik direktörü. Jose Mourinho'ya özel bir parantez açan Jhon Duran, kendisiyle iletişimimiz ben buraya gelmeden, Kolombiya'da iken başladı. Kendisiyle bir görüşme gerçekleştirdim. Benim buraya gelmemi istedi. Bana kulübün projelerinden bahsetti. Bence o dünya tarihindeki en büyük teknik direktörlerden bir tanesi. Onunla çalışıp çok fazla şey öğrenecek olmaktan dolayı çok mutluyum. Belirtmiş olduğum gibi benim için dünya tarihinin en büyük teknik direktörlerinden bir tanesi. Şimdiye kadar benim çalıştığım en büyük teknik direktör ifadelerini kullandı. Taraftarlar için savaşacağız. Fenerbahçe taraftarlarının sevgisinden çok etkilendiğini vurgulayan Duran, sosyal medyada taraftarlarımızla ilgili çok video görmüştüm. Öncelikle onların Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum. Bu büyük kulübün, bu kadar büyük ve tutkulu taraftarları olduğunu bilmek çok güzel. Bu sezonla ilgili bizler ne istediğimizi biliyoruz. Her şeyden önce şampiyonluk için savaşacağız. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde olmak. Elimizden gelenin en iyisini yapmak istiyoruz ki sezon bittiğinde hem onlar hem bizler mutlu olalım, diyerek sözlerini noktaladı. Fenerbahçe'den savunmaya çelik duvar, Milan Skriniar resmen çubuklu formayla. Asrın çalımı geliyor. Galatasaray vazgeçti, Ali Koç devreye girdi, Süper Yıldız Fenerbahçe'ye hayırlı olsun.